Yakın tarih açısından da önümüzde bir seçim süreci de var. Bu seçim süreci açısından da en nihayetinde biz daha öncesinde de çok fazla konuşmuştuk. Türkiye tarihinin önemli seçimlerinden bir tanesi. Çünkü en nihayetinde yaklaşık 20 küsur yıldır bu ülkede yani baskıyla, sindirme politikasıyla, özgürlüklere, haklara dönük bir saldırının olduğu, bu iktidarın eliyle birlikte yapılan bir sarayla karşı karşıyayız ve bunu tamamen 20 yıldır bunu açığa çıkartmış ve artık gerçekten de tüm kesimler açısından artık bu iktidarın gitmesi gereken bir yerde duruyor. Ancak biz kadınlar açısından yani baktığımızda evet şu anki saray iktidarı gidecek ama yerine gelecek olan kendisinin neyi ifade etmesi, yani biz kadınlar için nasıl bir politikası var? Ya da işte mesela şunu söylüyorlar, evet İstanbul Sözleşmesi'ne geri döneceğiz ama bunun mekanizmaları ne? Ya da işte ekonomi politikası ne? Kadınlara dönük bütçe politikası ne? Bunlar henüz netleşmiş durumda değil. En nihayetinde biz kadın mücadelesinin içerisinde olanlar, feminist mücadelenin içerisinde olanlar açısından mücadelemizin kendisi bir seçimle sınırlı bir yerde durmuyor. Çok daha geniş ve büyük bir mücadele hattımız var. En nihayetinde kadınların şu anda tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de eşitlik, özgürlük mücadelesi söz konusu. Erkek egemenliğine karşı, erkek şiddetine karşı, patriarkaya karşı bir mücadelemiz söz konusu. Ve bu anlamda da bizler açısından her gün 4 tane kadının yaşamını yitirdiği bir ülke gerçeğiyle karşı karşıyayız. Onun dışı emeğimizin giderek güvencesiz, sömürülen bir alanda durduğu ya da göçmen kadın işçilerin gerçekten de güvencesiz, güvenli olmayan koşullarda çalıştığı ve emeğinin giderek derinleştiği bir yerde duruyor. Ya da çocuk istismarının giderek arttığı bir ülke gerçeğiyle karşı karşıyayız. En nihayetinde seçimler açısından da çıkacak olan siyasi partilerin, ittifakların bu anlamda da kadın mücadelesinin bu zamana kadar yıllardır bu topraklarda mücadele eden kadınların, kadın hareketinin, feminist mücadelenin gerçekten de mücadele politikasına, hattına bakması gerekiyor. Orayı görmeden bir siyasetin kendisi mümkün değil. En nihayetinde de şunu ifade edebilirim. Sonuçta evet saray rejimini göndermek istiyoruz ancak karşısındaki var olan reformist, restorasyoncu güçlerin gerçekten de bizler açısından, yani bu topraklarda sadece kadınlar açısından söylemiyorum, ezilenler, emekçiler açısından da nasıl bir politik hattı var? Gerçekten de şu çok açık. En nihayetinde bugün baktığımızda 2000'li yıllarda AKP iktidarı da ileri demokrasi dedi, özgürlük dedi. Hani bu politikalarla geldi ve en nihayetinde geldiği aşama 20 yılın sonunda biz bugün faşizmden bahsediyoruz ve gerçekten de tüm halklar açısından aynı şekilde emekçiler açısından da kadınlar açısından da gerçekten de emeğimizin sömürüldüğü, eşit yaşayamadığımız, özgür yaşayamadığımız Giderek ekonomik krizle birlikte yoksullaştığı ülkenin, pahalılığın yaşandığı bir koşulda biz kadınlar olarak da hani bununla karşı karşıyayız. En nihayetinde bugün iktidar açısından kim gelecekse de bu anlamdaki politikaları bizi ilgilendiriyor. Yani nasıl bir şey olacağını herkese okey demiyoruz yani. Hani o yüzden de bu anlamda bu şeffaf politikaları bizlerle ya da işte kadın örgütleriyle konuşmaları gerekir. Feminist örgütlerle görüşmeleri gerekir. Bugün gerçekten de erkek şiddetinin önlenebileceğini söylüyoruz. Bu anlamda da bir sürü politika yürüten kadın örgütleri var. Bu anlamda neler yapılacağına dair bir sürü projemiz var, bir sürü politik hattımız var. Bunun kendisini görüyor musun? Bizi bu programın içerisinde nerede görüyorsun? Yani bir edilgen, her koşulda bizi destekleyen bir yerde değil kadın mücadelesi. O anlamda da tamamen seçimlerin üzerinde hattını kuran, seçimlerin ötesinde politik aklı olan, sokakta olan bir mücadeleden bahsediyoruz. En nihayetinde de kadınlar olarak da hani eşit, özgür, güvenli bir yaşamı kurana kadar da, yani bugün 6 Şubat'tan sonra şunu gördük. Gerçekten de bu düzenin kendisi öldüren bir düzen, insanları enkaz altında bırakan, doğal afetleri katliama çeviren bir düzenden bahsediyoruz. O yüzden de en nihayetinde gelecek olanın kendisi de yani bizim yeni bir yaşamı kurma anlamında da eşit, özgür, güvenli bir yaşamı ancak biz kadınların mücadelesiyle kurabileceğimizi düşünüyoruz. Biz kadınlar açısından şunu görmek isteriz. Yani bugün Cumhur İttifakı açısından çok belli, saray rejimi açısından 20 yıllık iktidarı boyunca da hani o faşizmi kurumsallaştırması, emeğin giderek görünmez hale gelmesi, kadın cinayetlerinin artması, bu anlamda İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması, bir sürü pratik var. Yani hani aslında var olan diğer ittifaklar açısından da bunun ötesinde ne söylediği, yani bu çok önemli. Yani bunun ötesinde gerçekten de buraya dair bir politikası var mı çok önemli. Elbette ki bugün şu anda var olan ittifakın kendisi, Millet İttifakı'ndan bahsediyorsak eğer, ya da işte Emek Özgürlük İttifakı için de geçerli. Yani tek seçenek Millet İttifakı değil. Bugün Emek Özgürlük İttifakı da söz konusu. Tüm hepsi açısından da böyle. En nihayetinde programları çok önemli. Tabii ki şu değil, yani Emek Özgürlük İttifakı'nı Millet İttifakı ile aynı zeminde tartışamayız. Çok farklı zemin, çok farklı bir yerde duruyor. O başka bir noktada. Ancak bugün diyelim ki öne çıkan ve gerçekten de hani baktığımızda o restorasyoncu ve reformcu bir yerde duran Millet İttifakı açısından en nihayetinde hani şunu görmemiz lazım bizim. Yani bugün şu anda evet bunlar yapacaklar gibi bir, zaten kadın hareketinin böyle bir feminist mücadelenin böyle bir yaklaşımı hiç olmadı. Yani hiçbir ittifaka, hiçbir partiye de bu anlamda. Bizim hattımız şu, kendi özgün kurumlarımızla, kendi politik hattımızla, sokakta olma mücadelemizin kendisi zaten Birçok şeyi değiştiriyor. Birçok şeyin önünü açıyor. Bu anlamda biz kadın mücadelesinde olanlar, kadınların mücadelesi, feminist mücadele ancak birçok şeyin önünü açacaktır. Değişim ve dönüşümü yaratacaktır. O yüzden biz kendi hayatımızı, haklarımızı bir ittifaka, bir partiye, hani bu anlamda bir bıraktığımız bir noktada durmuyoruz zaten. O yüzden de bugün şunu söyleyemeyiz yani. Evet işte şu geldiğinde şunları yapacak çok kesin. Hayır, böyle bir gerçeklik yok. Yani bunu diyemeyiz. Çünkü çok ciddi bir biz hayatımız yani yüzyıllardır mücadele ettiğimiz bir sistemden bahsediyoruz. Ve bununla birlikte hani bu patriarkadan bahsediyoruz, erkek egemenliğinden bahsediyoruz. Bununla birlikte de var olan iktidarların patriarkayı, erkek egemenliği nasıl güçlendirdiğini biliyoruz. Ve bu hangi iktidar olursa hani olsun. O anlamda da bizim kendi bulunduğumuz örgütlülüğümüz, yan yana gelmemiz, sokaktaki mücadelemiz ancak birçok şeyi değiştiriyor. Buna böyle cevap verebilirim.